E, Davinson'un transferinden sonra özellikle sosyal medyada en çok merak edilen konu, acaba Okan Hoca üçlü tercih yapacak mı? Bir bu sorunun e, cevabını paylaşırsanız sevinirim. İkincisi de Samsun maçında herhalde stadın yüzde doksan dokuzu Ziyech'in gol attığını düşündü. E, siz o sırada kulübede Icardi'nin attığını fark ettiniz mi ve maç sonrası, sonrası soyunma odasında bunun bir diyaloğu geçti mi hocam?
Ee, daha önce de söyledim tabii ki e, bazen dörtlü, bazen üçlü, bazen orta sahada üçlü, yani birçok şey e, düşünülebilir. Bunları e, maç maç karar vereceğiz. Bize yeni katılan oyuncular var. Onlarla çalışma süremizi arttırmamız gerekiyor. E, bunlara maç maç karar vereceğiz aslında. Yani elimizdeki oyuncu yapısına göre, rakibin yapısına göre, maçın e, yapısına göre bunlara e, net bir şekilde karar vereceğiz. Ee, Icardi ile ilgili ben tabii fark etmedim. Yani soyunma odasına gittiğimde telefondan, videodan gördüm. Gerçekten maçtan sonra da söyledim. Yani inanılmaz bir e, gol atmış. E, gerçekten oyun içerisinde çarpma gibi görmüştük. E, müthiş bir gol atmış. Yani kendi kariyeri içinde aslında çok e, atmadığı gollerden biri olarak e, bunu söyleyebiliriz.
Tibet Bey.
Antrenmanlar nasıl geçiyor? Kerem'le Icardi arasında geçtiğimiz sezon çok e, güzel bir bağ vardı. Birbirlerine gol attırıyorlardı. Şimdi hem Zaha'nın yavaş yavaş takıma katılması hem de Ziyech'in oyundaki katkısıyla birlikte Icardi ile özellikle bu kanat oyuncularının uyumu nasıl?
Ee, tabii ki Zaha'yı tam olarak yüzde yüz bir arada görme süremiz çok azdı. Ee, sadece Kayseri'de çok kısa bir süre. O da Icardi'nin de ilk maçıydı. Tam hazır olmadı. Zaha'nın da tam hazır olmadığı bir maçtı. Ama hakem özellikle son maç girdikten sonra oyun içerisinde e, Icardi'nin istediği topları e, atabilecek bir oyuncu olarak net bir şekilde buna e, gösterdi. E, Zaha'nın da hücumdaki çeşitliliğiyle birçok bölgede oynayabilmesiyle bence hem takıma hem de hücuma önemli bir katkı sağlayacağını ve katkı vereceğini düşünüyorum. Her oyuncumuz değerli. Yani bazen hep şunu siz de söylüyorsunuz, kim oynayacak, kim oynayacak. Yani burada birçok maçımız var. Şimdi yedi maçlık bir seriye girmiştik. Bir tanesini oynadık. altı tane daha maç oynayacağız. Üst üste çok fazla maç oynayacağız. Yani burada bütün oyuncularımızı e, kullanacağız. Zaten bu, o yüzden bu kadar e, çok fazla oyuncumuz var. Bu kadar önemli oyuncumuz var. E, hedefimiz tabii ki yani bütün oyunculara bu e, forma şansını verip takımımızı e, yukarıya doğru taşımak. Yani Şampiyonlar Ligi önemli ama yine Türkiye Ligi'nde de e, aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. E, oradaki şampiyonluk bizim için e, çok önemli. Şampiyonluk yolunda puan kaybetmememiz gerekiyor. Dediğim gibi hem Şampiyonlar Ligi'nde yarışacağız hem Türkiye Ligi'nde de kazanmak için oynayacağız.
Asistan analiz İlhan Tüysüz. Hocam, ben Manchester United'la ilgili bir soru sormak istiyorum. Manchester United her gün bir yeni krize uyanıyor. Acaba bu United'da yaşanan krizler sizi gruptan çıkmaya yönelik inancınızı arttırıyor mu?
Biz, biz, evet.
Ve e, Manchester United'ı gözünüze kestirdiniz mi diye sormak istiyorum.
Biz Kopenhag'la oynuyoruz. <laughs> Tabii yarınki maçımız Kopenhag'la. O yüzden e, tek düşüncemiz, e, şaka bir yana, tek düşüncemiz Kopenhag maçı. E, tabii ki bundan sonraki maçlar, grupta oynanacak diğer maç. Yani futbolda e, özellikle bu kadar büyük kadrolara sahip takımlarda tabii ki kötü gidiş, moralsizlik ayrı bir şey ama e, sakatlıklar da olabilir ama onların yerine de e, onların e, gerçekten kadro genişliğiyle e, oynayabilecek çok önemli oyuncular e, çıkacaktır. Her takım için bu geçerli. Ama dediğim gibi yani birinci hedefimiz birinci maçımız. Daha sonra bir sonraki maça e, odaklanacağız. Arada da çok fazla yine lig maçı oynayacağız. O yüzden hedefimiz yarınki maçı kazanmak. İlk e, önümüzdeki hedef, önümüzdeki e, galibiyet üç puan yarınki maçta duruyor. Önce bunu almaya çalışacağız.
Deniz.